İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A101 29 Ekim 4 Kasım arası haftanın yıldızları kataloğu çıktı. İndirim yarın başlıyor arkadaşlar. Sizler için derledik. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay yüzlü 10 TL ve üzeri alışverişlerde 52 liradan 33 liraya düşüyor arkadaşlar. Unibaby aktif ıslak havlu 4x52 adet 54 liradan 27 liraya düşüyor. Evet arkadaşlar, hafta sonuna özel yine sebze meyvede de indirim var. Havucun kilogramı 8 lira, maydanozun demeti 3.50, limonun kilogramı da 15 liradan satışta olacak. Dereotunun demeti 4 lira, rokanın demeti 3.50, nanenin demeti de 3.50'den satışta olacak arkadaşlar. Kıvırcığın adeti 7 lira, kırmızı lahananın kilogramı 8 lira, göbek marul da adetle satılıyor 12 liradan. İthal muzun kilogramı 30 liraya düştü arkadaşlar. Starking elma 10.50'den satışta olacak. Domates 13 lira, marul 8 lira. Kokteyl domatesin paketi de 15 liradan raflarda olacak. Haftanın yıldızlarında Rinso sıvı deterjanın 3 litresi aloe vera ve kömür sıcaklığı 55 lira. Torku Banada kakaolu fındık kremasının 900 gramlık kavanozu 60 lira arkadaşlar. Lipton Yellow Label siyah çayın 1000 gramı da 75.50'den satışta. Alotoz deterjan beyazlar renklerin 4 kilogramlığı da 80 liradan satışta olacak. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olup beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2600 mililitrelik 65 lira. Sütaş %2,5 yağlı sütün 1 litresi 15 liradan satışta olacak. Torku'nun sade ve kakaolu tahin helvası çeşitleri var. 500 gramlık paketler 35 lira. Ahir kaymaklı sürülebilir peynirin 700 gramlık kasesi 46 liradan raflarda olacak. Ova'dan Osmancık pirinç 2500 gramlık paketler 58.50. Son olarak Lay's yoğurt ve mevsim yeşillikli patates cipsinin 107 gramı da 9 liradan satışta arkadaşlar. A101 haftanın yıldızları böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosundan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.